Merhaba, yeni videoya hoş geldin. Hatırlarsan bir önceki bölümde basit araçları kullanarak bir kurguya sahip afiş tasarımı yapmıştık iki bin yirmi bir temalı. Bu bölümde ise bu afişimizi Instagram gönderilerine ve hikayelerine nasıl uyarlayabiliriz? Bunu sizlerle paylaşacağım. Bunun için tabii ki öncelikle dosya yeni diyoruz ve buradan yeni çalışma alanımızın boyutlarını belirliyoruz. Piksel tabanlı çalışacağız. R G B renk koduyla çalışacağız. Değişecek olan durum ise genişlik ve yüksekliklerimiz olacak. Instagram'da genellikle kare modunda gönderiler paylaşılmakta. Bununla birlikte tabii ki dikdörtgen paylaşımlar da bulunabilir. Eğer ki kare olarak paylaşım yapacaksanız en düşük beş yüz ona beş yüz on piksel bir çalışma yapmamız gerekiyor. Ve bununla birlikte dokuz yüze dokuz yüz, bin seksene bin seksen, bin altı yüze bin altı yüz pikselde çalışabilirsiniz. Ben bin seksene bin seksen olarak çalışacağım bu çalışmada. Ama eğer ki siz bir dikdörtgen şeklinde çalışmak istiyorsanız da yatayda bin seksene beş yüz altmış ya da dikeyde bin seksene bin iki yüz elli piksel olarak da bir çalışma yapabilirsiniz. İlk olarak çalışma kağıdımı oluşturuyorum. Eğer ki sizler de bu ve benzeri bir afişe sahipseniz, tabii ki JPEG formatında değil Photoshop dosyası olarak açabildiğiniz bir çalışmaysa bu çalışmada kullandığım materyallerden en alttakini seçip en üsttekini de Shift'e basılı tutarak seçtiğimde hepsini benim için görmüş olduğunuz gibi seçiyor. Alt tuşuna basarak da bunu kopyalayabiliyorum ve diğer sayfama, çalışma alanıma atabiliyorum. C T R L T yaptığım zaman görmüş olduğunuz gibi çalışma alanımın dışında kalan boşlukları gösterebiliyor. Shift'e ve Alt'a basılı tutarak tam ortaya doğru bir küçültme işlemi yapabiliyorum. Daha sonra bu işlemi sayfayı düzenlerken tekrar kullanacağız. Arka planımız şu an gri olarak gözüküyor. Onu kapatabilirsiniz ya da açıkta kalabilir. Tercih sizlerin. Görmüş olduğunuz gibi çalışma boyutları değişince bizlerin yerleştirme prensipleri de değişecek. İlk olarak ben C T R L T ile katman beş olarak gözüküyor bende ama bunun ismini değiştirelim sizler için daha açıklayıcı olsun. Arka plan olarak değiştiriyorum. Arka planımı C T R L T ile seçip Shift ile oran orantısını bozmamak için büyütüyorum ve çalışma alanının hepsini kapsayacak şekilde bırakıyorum. Arka planımı kapatıyorum ve buradan sadece yazımı seçiyorum. Bununla birlikte kendine iyi bak yazısı da geldi. Bunu kurtarıyorum şimdilik. Bunları ayrı bir şekilde seçiyorum ve Shift tuşuna basılı tutarak büyütme işlemi yapıyorum.
Daha sonra fon yazımı ve onun yanında bulunan katman üç kopyayı ikisini birlikte seçerek C T R L T ile birlikte Shift'e basılı tutarak orantılı olarak büyütüyorum. Ve çalışmamda uygun gördüğüm noktaya bırakıyorum. Ve son hamle olarak da arka planımı açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir posterin Instagram gönderisine çevrilmesi aslında bu kadar basit bir durum. Bir de aynı işlemi hikaye oluştururken yapalım. Dosya diyorum, yeni diyorum ve buradaki genişlik yüksekliğimi değiştirmeye başlıyorum. Eğer ki hikaye formatında çalışacaksanız dokuza on altı oranını kullanmanız gerekiyor. İsterseniz dokuz yüz piksele bin altı yüz piksel, isterseniz bin seksen piksele bin dokuz yüz yirmi piksel yapabilirsiniz. Ben ikinci söylediğim gibi bin seksene bin dokuz yüz yirmi olarak çalışacağım. Ve az önce yaptığımız mantıkla tüm çalışmalarım zaten şu an seçili durumda. Alt tuşuna basılı tutarak üçüncü çalışmama kopyalıyorum. Yine C T R L T yapıyorum. Shift'e basılı tutarak bir küçültme işlemi yapıyorum. Burada işim biraz daha kolay. Bunun nedenini sizlere açıklayacağım. Biraz daha küçültüyorum. Açıkçası merhaba ve iki bin yirmi bir yazımın ne kadar gözükeceğine karar veriyorum öncelikle. Oturtma işlemini yaptıktan sonra daha sonra arka planımı seçip C T R L T yapıyorum. Shift ve alt tuşlarına basılı tutarak tam ortadan büyümesini sağlıyorum ve görmüş olduğunuz gibi işlem benim için tamamlanıyor. Artık bunun üzerinde istediğim kurguları oluşturabilirim. Yazımı alt tarafa alabilirim. Fon yazımı. Bunu büyük puntolarla yazabilirim ya da kurgumda ihtiyacım olduğunu düşündüğüm hangi araçlar varsa hepsini kullanabilirim. Yazı tipini, yazı puntosunu değiştirebilirim. Bulundukları konumu değiştirebilirim. Yani artık biraz daha Photoshop'u Photoshop'ta kullandığınız, öğrendiğiniz bilgilerin hepsini kullanabilirsiniz. Üzerine çift tıklayıp tam ortalayıp ortalayamadığımı şu şekilde kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bir başka yöntem olarak da C T R L T yaparım ve hizalayıcılarım açıksa görmüş olduğunuz gibi tam ortadayken beni pembe bir çizgiyle uyarıyor zaten. Yani tam olarak ortasında bulunduğunu da gösterebilirim. Sanırım birbirine biraz daha yakın bizler için daha kolay olacak. Daha güzel olacak daha doğrusu. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde ben sizlere durumu anlatırken biraz oyalandım ama yaklaşık bir, bir buçuk dakika içerisinde bir posteri hem Instagram gönderisine hem de Instagram hikayelerine dönüştürebilirsiniz. O zaman bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.